Bu videoda sizlere Excel'de user formları kullanarak oluşturduğum stok takip uygulamasını tanıtacağım. Bu uygulama ile stoklarınızı etkin bir şekilde yönetebilecek, giriş ve çıkış işlemlerinizi takip edebilecek, ayrıca detaylı raporlar oluşturabileceksiniz. Şimdi uygulamanın nasıl kullanılacağına birlikte bakalım. Uygulama bu şekilde bir Excel dosyası olarak gelecek. Dosyaya çift tıkladığınızda program başlayacaktır. Stok takip programı şeklinde penceremiz gelmekte. Üst tarafta ürün ekle, işlemler, işlem ekle, sil, kaydet, destek gibi düğmeler bulunmakta. Alt tarafta ise envanterimizde bulunan ürünlerin listesi yer almakta. Sağ taraftaki filtre alanından ürün adı, durum, stok miktarı en az, en çok şeklinde alanlar bulunuyor. Buna göre filtrelemeler yapabiliyoruz. Şimdi ürün ekle butonuna tıkladığımızda bir ürün ekle penceresi gelecektir. Burada örnek bir ürün girelim. Örnek olarak yazıcı diyelim. Birim olarak adeti seçelim. Fiyat olarak dört bin beş yüz diyoruz. Kritik, kritik stoğda üç diyoruz. Kayıt tarihine de bugünün tarihini girelim. Detay kısmına da şöyle e, renkli yazıcı şeklinde detayını yazalım. Kaydet dediğimizde ürün başarıyla kaydediliş şeklinde mesajımızı aldıktan sonra ürün kaydediliyor. Şuradaki iptala basarak ürünü e, listesine erişebiliriz. Ürün şu an e, ürünler listemizde yer alıyor. Ancak stok miktarı sıfır. Bu stok miktarını e, artırabilmek için işlem eklememiz gerekiyor. İşlem ekle butonuna tıkladığımızda ise bu şekilde işlem ekle penceresi gelecektir. İşlem türüne ne yazalım? Giriş yazalım. Ürün kodu kısmını hemen şuradaki ürün kodundan alalım. Ü R N sıfır sıfır on altı şeklinde girip tab tuşuna bastığımızda alt tarafta ürünün adı ve fiyat bilgisi gelmekte. Giriş yaptığımız için fiyat kısmını daha düşük tutabiliriz. Kaç tane giriş yapalım? beş tane e, giriş yapalım. Şimdi fiyatta miktarı çarparak tutarı otomatik olarak hesaplayacak. İşlem tarihini de buradan belirleyebiliriz. Açıklama kısmına da işte A B C firmasından alındı diyerek hangi firmadan aldığımızı açıklama kısmına belirtebiliriz. Kaydet dediğimizde işlem başarıyla kaydedildi şeklinde mesajımızı alıyoruz. Şimdi yazıcının stoğuna baktığımızda beş adet stok girdiğimizi e, görebiliyoruz. E, kritik stoğumuzun da üç olduğunu, e, stok miktarı kritik stoktan yüksek olduğu için stoğun yeterli olduğunu görebiliyoruz. İşlemler kısmında ise yaptığımız işlemleri görebiliyoruz. Burada bakın az önce yaptığımız işlem yazıcı girişi yaptık. beş tane yazıcı girişimiz vardı. E, dört bin liradan aldığımızı totalde yirmi bin lira yaptığını, işlemin tarihini, açıklamasını buradan görüntüleyebiliyoruz. Şimdi yine bir işlem ekleyelim. İşlem ekle diyelim.
E, bu üründen bir tane çıkış yapalım. Ürün U R N sıfır sıfır on altı dediğimizde yine yazıcının, e, ismi ve fiyat bilgisi geliyor. Bir tane çıkış yaptığımızı ifade edelim. dört bin beş yüz olarak, e, belirtiliyor fiyat kısmı da. A kişisine satıldı ya da A firmasına satıldı şeklinde burada açıklamayı yazabiliriz. Kaydet dediğimizde lütfen geçerli bir işlem türünü seçiyoruz. İşlem seçmediğimiz için kayıt etmiyor. Burayı çıkış olarak seçiyoruz. Ee, şöyle bir örnek girelim. Ee, bizim yazıcımızın stok miktarı beşti ya. Biz buraya altı olarak bir, e, değer girip kaydet dediğimizde çıkış yapılmak istenen miktar mevcut stoktan fazla, satış işlemi iptal edildi şeklinde uyarı alırız. Ta ki bu miktarı stok miktarının altına çekene kadar. Şimdi bir dedik, yine hesaplamaları yaptı. A ikisine satıldı dedik, kaydet dedik, işlem başarıyla kaydedildi. Gördüğünüz gibi çıkış kısmında buraya, e, yeni bir işlem olarak aktarıldı. Eğer bu işlemi silmek istiyorsanız şuradan sil diyerek işlemi silebilirsiniz. Kaydı silmek istediğinizde emin misiniz? Evet dediğinizde kayıt silinecektir. Hayır dediğinizde bu işlemi silme işlemini iptal edersiniz. Çift tıkladığınızda da bir güncelleme penceresi gelir. Bakın buradaki işlem numarasına çift, çift tıkladığınızda, e, burada bir güncelleme penceresi gelir. Bu pencerede örnek vereyim, siz iki tane çıkış yapacakken bir tane çıkış yaptıysanız burayı iki olarak güncelleyebilirsiniz. Ya da fiyatla alakalı güncellemeleri yapabilirsiniz. dört bin beş yüz değil de dört bin yedi yüz elliye sattığımızı düşünelim. Bunu güncellemek istediğimizde buradan kaydet diyerek kaydı güncelleyebiliriz. Gördüğünüz gibi miktar, e, fiyat şeklinde değiştiğini görebiliyoruz buradaki bilgilerin. Kaydet dediğimizde ise bu verileri P D F olarak kaydedebiliyoruz. Şuradan kaydete tıklayalım. Bakın verilerimiz P D F olarak kaydedildi. İşlemlerin tamamı burada gözüküyor. Toplamda giriş yaptığımız doksan bir ürünün, çıkış yaptığımız üç ürünün bulunduğunu, kalan seksen sekiz ürünün olduğunu görebiliyoruz. E, giriş toplam tutarı iki yüz seksen beş lira, çıkış toplam tutarı yirmi dört bin beş yüz lira. Çıkış toplamından giriş toplamını çıkardığımızda eksi iki yüz altmış bin lira, e, bakiyemiz olduğunu görebiliyoruz. Şimdi burayı kapatalım. Yine sağ tarafta bulunan filtre alanından ürün koduna, ürün adına, durum, duruma, başlangıç ve bitiş tarihine göre filtrelemeler yapabiliyoruz. Örnek olarak ürün koduna göre bir filtreleme, filtreleme yapalım. sıfır on altı dedik. Bul dediğimizde, e, ürün kodu on altıya ait detayları buradan görüntüleyebiliyoruz. İşte beş tane giriş yaptığımızı, e, bunu A B C firmasından aldığımızı, iki tane çıkış yaptığımızı, bunu ise A ikisine satıldığını görüntüleyebiliyoruz. E, sıfırla dediğimizde form ilk haline dönecektir. Şurayı silelim.
Ürün adı kısmına gelelim. Ürün adında da işte mesela bilgisayar yazdığımızda içerisinde bilgisayar yazan ürünleri görüntüleyebiliyoruz. Tekrar sıfırla diyelim. İşlem türüne geldik. Mesela işlem türüne göre girişleri bul dediğimizde sadece girişleri buluyor. Çıkışları bul dediğimizde sadece çıkışları bu şekilde görüntüleyebiliyor. Başlangıç tarihine geldiğimizde işte sadece on on iki bin yirmi dört sonrası ürünleri göster dediğimizde, işlemleri göster dediğimizde on ondan sonraki işlemleri gösteriyor. Şöyle bir aralık belirtelim. on beş on iki bin yirmi dört dediğimizde ise on ile on beş arasında yaptığımız işlemleri buradan detaylı olarak görüntüleyebiliyoruz. Sıfırla dediğimizde ise eski haline bunu getirebiliyoruz. İşlemler, e, menüsü bu şekilde. Buradan da işlem ekleyebiliyoruz aynı şekilde. E, yine, e, buradaki ürünleri silmek istediğimizde ise ürünlerden herhangi birini seçip sil dediğimizde eğer bu ürüne ait ürün işlemler kısmında bir işlem yoksa, yani giriş çıkış işlemi yoksa bu ürünü silebilirsiniz. Ancak bu ürüne ait giriş çıkış işlemi olduğunda silme işlemi yapamazsınız. Verilerde hata olmaması için. Herhangi bir işlem yapmadığımız veri var mı bir bakalım. Tamamıyla işlem yapmışız burada. Bu sebeple bunları silemiyoruz. Rastgele bir ürün ekleyelim. X, Y, Z diyelim. Adet diyelim. yüz on bir diyelim. Kritik stok bir diyelim. A S deyip kaydedip bu şekilde iptal edelim. Bakın bununla ilgili herhangi bir giriş çıkış işlemi yapmadık. Bunu seçtikten sonra sil dediğimizde bu ürünü silmek istediğinizde emin misiniz şeklinde bir silme onayı geliyor. Evet dediğimizde bu ürünü başarıyla silebiliyoruz. Yine buradaki ürünleri kaydetmek istediğimizde kaydet butonuna basarak bu ürün envanterinin tamamını P D F olarak, e, bilgisayarımıza kaydedebiliyoruz. E, sağ tarafta bulunan filtre alanından ürün adına göre örnek olarak bilgisayar dedim. Bul dediğimde şöyle yapalım. Bilgisayar diyelim. Bul dediğimizde içerisinde bilgisayar bul, e, ifadesi geçen tüm ürünleri buluyor. Durum kısmına gelip tükendileri bul dediğimizde şu an durumu tükendi olan bir ürün bulunmadığı için, e, herhangi bir şey getirmedi. Yeterli dediğimizde bakın yeterli olan ürünleri, kritik seviyede dediğimizde kritik seviyede olan ürünleri bu şekilde getirdi. Sıfırla diyelim. Stok miktarına göre mesela beş ile yedi arasında, en az beş en fazla yedi arasında olan ürünleri bul dediğimizde bu şekilde, e, bu ürünleri de bakın altı, beş, yedi şeklinde stok miktarına sahip ürünleri bulabiliyoruz. Sıfırla dediğimizde tekrar sıfırlama işlemini yapabiliyoruz.
Bu program sayesinde dediğimiz gibi arkadaşlar stoklarınızı çok düzgün bir şekilde tutabilip işlemlerinizi de yine e, düzgün bir şekilde tutup ne zaman, hangi tarihte ne işlem yapıldığı, giriş mi, çıkış mı, hangi firmadan alındı gibi bilgileri çok rahat bir şekilde tutabileceğiniz bir program. Programı satın almak isterseniz arkadaşlar programın linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.